Herkese merhaba. Konut piyasasında bu sıra önemli gelişmeler oluyor. Ekonomide bir balon nasıl oluşur derseniz işte konut sektöründe tam bu aşamadan geçiyoruz. Bundan önceki 2 yılda konut sektöründe balon yoktu. Çünkü hızla yükselen bir enflasyon ve talep vardı. Satıcılar fiyatı arttırdıkça karşılarında alıcı buldular ancak durum şu anda değişiyor. Konu önemli ve bu yüzden izleyicilerimize bir paylaşım yapma gereği duyduk. Önümüzdeki haftalarda ekonomide bir daralma ve buna bağlı konut sektöründe bir küçülme öngördüğümüzü dile getirdik. Bugün konut piyasasındaki son durumu analiz edeceğiz ve konut piyasasında ortaya çıkan bu önemli durumu sizlerle paylaşacağız. Ayrıca konut sahibi olmak isteyenler için almak istedikleri evin değerini nasıl doğru tespit edecekleri bir yöntemden de bahsedeceğiz. Aslında konut alma sürecinde neler yapılması gerektiği konusunda bundan çok önce daha detaylı bir içerik hazırlayıp izleyicilerimizle paylaşmıştık. Ancak YouTube algoritması maalesef insanlara yararlı bilgileri değil, insanları korkutan içerikleri ön plana çıkartıyor. Mesela başlık atsanız dolar 50 lira olacak diye izlenme rekorları kırarsınız. Ama herkesin büyük hata yapmasının önüne geçecek konut alırken doğru fiyat belirleme tekniğinden bahsetseniz YouTube algoritması bunu anlamıyor ve videoyu ön plana çıkarmıyor. Dolayısıyla hayati öneme sahip bir bilgiden binlerce izleyici yararlanamıyor. Ev Nasıl Alınır adlı çalışmamıza ulaşmak isteyen izleyicilerimiz için bu videonun linkini yukarıya iliştirdik. Şimdi analize başlamadan önce kısaca şunu duyuralım. Ekonomi Bilen Kız Telegram kanalı oluşturduk. Bu grupta bazı önemli gelişmeleri izleyicilerimizle anlık paylaşabiliyoruz. Ayrıca sizden gelen soruları da cevaplandırabiliyorum. Bu yüzden hem ekonominin en güncel nabzını tutan ve hiçbir yerde bulamayacağınız analizleri kaçırmamış olacak ve hem de yeri geldiği zaman bana doğrudan sorular sorabileceksiniz. Kanala abone olabilmek için bu videonun açıklama kısmında yer alan linke tıklamanız yeterli olacaktır. Şimdi dönelim konumuza ve önce kısaca piyasadaki güncel durumdan bahsedelim. Konut piyasasında bir durgunluk olduğu aşikar. Rakamlara bakarsak eğer Kasım verileri satışlarda baş aşağı düşüşü işaret ediyor. TÜİK verilerine göre Türkiye genelinde konut satış sayısı Kasım ayında geçen yılın aynı ayında kıyasla %34 düştü. %30 ve üzerinde yaşanan düşüşler ciddi bir trend göstergesi olarak değerlendirilir. Bu anlamda %34 bize ciddi bir mesaj veriyor. Bundan önceki ayda yani Ekim ayında da bir önceki yıla göre konut satışlarında %25 düşüş yaşamıştık. Konuyu sadece rakamsal istatistiklerle sınırlamayıp sizin için İstanbul, Ankara ve İzmir'deki konusunda duayen emlakçılarla temaslarla bulunduk. İstisnasız bütün gayrimenkul uzmanları konut piyasasında özellikle Ekim ayından itibaren piyasada bir düşüş yaşandığını işaret ediyor. Evet, piyasada bir düşüş süreci yaşanıyor. Peki fiyatlar buna nasıl tepki veriyor?
Ev Nasıl Alınır adlı videomuzda belirttiğimiz gibi internette 100 ilan varsa bunun ancak 5-10 tanesinin doğru fiyattan ilanı koyulduğunu belirtmiştik. Buna göre konut almak istediğiniz bölgedeki ilanların büyük çoğunluğu zaten çöp. Burada Endeksa adlı bir firmadan bahsetmek istiyoruz. Endeksa bundan birkaç yıl önce bir grup girişimci tarafından kurulmuş, bankalarda yapılan konut eksper değerlemelerinin arşivlendiği bir platform. Yanlış anlaşılmasın, bizim Endeksa ile hiçbir bağımız ve ilişkimiz bulunmamakta. Burada sadece sizin için önemli olabileceğini düşündüğümüz bir bilgiyi paylaşmaya çalışıyoruz. Kısaca Endeksa size belirli bir konumda yer alan bir konutun konumuna, oda sayısına ve diğer bazı kriterlerine göre banka ekspertiz değerini yaklaşık olarak veriyor. Bu değerlemeyi yaparken de sizin girdiğiniz konuma yakın bölgede yapılan banka eksper değerini örnek alıyor. Burada sanırız bir adet ücretsiz değerleme imkanı bulunmakta. Ancak daha sonraki değerlemeler düşük bir ücret karşılığı yapılıyor. Satıcılar kafalarına göre bir fiyat belirleyip bunu ilana girebilirler. Ancak önemli olan satıcıların girdiği fiyat değil, alıcıların ne kadar vermeye razı olduklarıdır. Unutmayalım, piyasayı belirleyen hep alıcılardır. Endeksa verileri piyasada işleme dönen yani satılan konutların fiyatlarını arşivlediği için bize kulaktan dolma o fiyata satıldı, bu fiyata satıldı şeklinde afaki bir rakamdan ziyade gerçek anlamda bir bölgede satılan konut fiyatlarını vermekte. Bir ev almak ya da satmak istediğiniz zaman endeksi kullanıp bölgenizde güncel olarak gerçekleşen satışların değerini görebilirsiniz. Alan içinde, satan içinde bir mülkün el değiştirilebilecek doğru değerini belirlemek bu anlamda önemli. Endeksa aynı zamanda Türkiye geneli içinde bazı istatistikler vermekte. Buna göre Türkiye genelinde satılan gayrimenkullerin ortalama metrekare fiyatı yükselmeye devam ediyor. Eylül ayında konut birim metrekare fiyatı 11.150 lira iken bu Ekim ayında 12.049 liraya, Kasım ayında ise 13.238 liraya yükselmiş durumda. Yani talepte ciddi oranda bir azalma olmasına rağmen satılan konutların fiyatları artmaya devam ediyor. Ekonomide balon dediğimiz şeyi bundan daha iyi tarif edemezsiniz. Görünüşe göre geniş kitleler konut alımını durdursa da küçük bir kesim konut fiyat artışlarının devam edeceğini düşünerek konut almaya devam ediyor. Önümüzdeki dönemde bu vatandaşların haklı olup olmadıklarını göreceğiz. Ama konut satışlarının on binlerce düştüğü bir ortamda fiyatlar artmaya devam ediyorsa gidişat çok da iyi değildir. Ev Nasıl Alınır adlı çalışmamız bu anlamda önemli. Ev almak istiyorsanız eğer doğru fiyattan alırsanız piyasadaki herhangi bir düşüş anında kendinizi korumuş olursunuz. Bu yüzden bu Ev Nasıl Alınır adlı videomuzu mutlaka izlemelisiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir yerde olmayan analizlerle yeniden görüşmek üzere.